Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Ahlaki Gelişim ve Değerler Eğitimi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Final Soruları. bir. İyilik ve yardım etmenin kıymeti, erdemi ve güzelliği ile ve herhangi bir beklenti içerisine girilmeden yapılmasına bağlıdır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Menfaat. B. Arzu. C. Art niyet. D. Özgür irade. E. Talep. Cevap D. Özgür irade. İyilik ve yardım etmenin gerçek değeri, kişinin kendi isteği ve özgür iradesiyle karşılığında bir beklenti olmaksızın yapılmasına bağlıdır. iki. Aşağıdakilerden hangisi aile içi ilişkilerin olumsuz olduğu bir aile için geçerli tutumlardan değildir? A. Etkin dinleme. B. Denetleme. C. Suçlama. D. Güvenmeme. E. Mükemmeliyetçilik. Cevap A. Etkin dinleme. Etkin dinleme, aile içi ilişkileri olumlu yönde etkileyen bir iletişim becerisidir. Denetleme, suçlama, güvenmeme ve mükemmeliyetçilik ise genellikle aile içi ilişkilerin olumsuz olduğu durumlarda görülen tutumlardır. üç. bir. Bilinmeyenin sayı ile anlatımıdır. iki. Olan ile olması gerekenin ölçütüdür. üç. Teoriden çok uygulamayı ifade eder. Yukarıdaki öncüller aşağıdakilerden hangisinin tanımları arasında yer alır? A. İşlevsellik. B. Değer. C. Adalet. D. Etik. E. Ahlak. Cevap B. Değer. Verilen öncüller, bir kavramın soyut olmaktan ziyade somutlaşmış halini ve bir ölçüt olarak işlev görmesini tanımlamaktadır ki, bu da değer kavramının karşılığıdır. Değerler, neyin doğru veya arzu edilir olduğunu gösteren ölçütlerdir. dört. Aşağıdakilerden hangisi sosyal medya kullanımının çocuklar üzerinde oluşması muhtemel olumsuz sonuçlarından biri değildir? A. İlişkilerin dijitalleşmesi. B. Kendini ifade etmekte zorlanma. C. Yaratıcılık. D. Özel hayatın istismarı. E. Yalnızlık hissine kapılma. Cevap C. Yaratıcılık. Yaratıcılık, sosyal medya kullanımının olumsuz bir sonucu değil, aksine doğru kullanıldığında destekleyebileceği bir alandır. İlişkilerin dijitalleşmesi, kendini ifade etme zorluğu, özel hayatın istismarı ve yalnızlık hissi ise sosyal medyanın potansiyel olumsuz etkileri arasındadır. beş. bir. Özdeşim kurma. iki. Özel hayatın istismarı. üç. İsraf kültürü.
dört. Aile içi nitelikli iletişim. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri medyanın değer oluşturma süreci arasında yer almaz? A. iki ve üç. B. Yalnız dört. C. üç ve dört. D. bir ve iki. E. Yalnız bir. Cevap B. Yalnız dört. Medya özdeşim kurma, özel hayatın istismarı ve israf kültürü gibi yollarla değer oluşturma veya dönüştürme sürecine dahil olabilir. Ancak aile içi nitelikli iletişim, medyanın değer oluşturma sürecinden ziyade bireyler arasındaki iletişimin bir biçimidir ve genellikle medyanın kendisinin doğrudan bir aracı değildir. altı. Aşağıdakilerden hangisi ahlaki muhakeme yaklaşımının karakteristik özelliklerinden biridir? A. Doğru değerin belirlenebilmesi için derslere açık uçlu sorular sorularak başlanır. B. Değerler, öğrencilere ders içi ve ders dışı çeşitli örtük uygulamalarla hissettirilir. C. Doğru değer, tartışmalar sonucunda öğrenciler tarafından belirlenir. D. Doğru değer, zıtlık içeren olaylar üzerinde öğrencilerin tartışmalarıyla bulunur. E. Doğru değer, olayın sebepleri hakkında bilimsel araştırmalar yaptırılarak bulunur. Cevap D. Doğru değer, zıtlık içeren olaylar üzerinde öğrencilerin tartışmalarıyla bulunur. Ahlaki muhakeme yaklaşımı, öğrencilerin ahlaki ikilemler içeren durumlar üzerinde tartışarak kendi değer yargılarını geliştirmelerini ve doğru değeri keşfetmelerini esas alır. Bu süreçte genellikle zıtlık içeren olaylar kullanılır. yedi. bir. Duygudaşlık. iki. Ruh arkadaşlığı. üç. Hemhal olma. dört. Müşfik olma. Yukarıdakilerden hangisi veya hangilerinin anlam açısından empati kavramıyla ilişkisi yoktur? A. bir ve iki. B. Yalnız bir. C. iki ve üç. D. Yalnız dört. E. üç ve dört. Cevap D. Yalnız dört. sekiz. bir. Sürekli suçlanma. iki. Sevgi yoksunluğu. üç. Aşırı bir otorite. Yukarıda sıralanan davranış biçimleri hangi tür aile tipinin tutumlarıdır? A. Baskıcı tutum. B. Kayıtsız tutum. C. Destekleyici tutum. D. Tutarsız tutum. E. Aşırı koruyucu tutum. Cevap A. Baskıcı tutum. Sürekli suçlama, sevgi yoksunluğu ve aşırı otorite, genellikle çocuk üzerinde kontrolü sağlamaya çalışan, katı kuralları olan baskıcı tutum sergileyen aile tiplerinin özellikleridir. dokuz.
bir. Ahlaki gelişim, bilişsel gelişime bağlı bir şekilde gelişir. iki. Gelişim evrelerinde yaşanan değişimler düzenli ve kestirilebilirdir. üç. Çocukların ilk sosyal tepkileri işlem öncesi dönemde ortaya çıkar. Yukarıda verilen görüşler aşağıdaki bilim insanlarından hangisine aittir? A. Maslow, B. Kohlberg, C. Selman, D. Erikson, E. Piaget. Cevap E. Piaget. on. bir. Adil bir aile ortamı. iki. Adil bir okul ortamı. üç. Adil bir toplum. dört. Okullarda hukuk eğitimi. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri çocuklarda adalet ve ihsan duygusunun gelişimi için önem sırasına göre ilk sıralarda yer almaz? A. üç ve dört. B. iki ve üç. C. Yalnız dört. D. bir ve iki. E. Yalnız bir. Cevap C. Yalnız dört. Çocuklarda adalet ve ihsan duygusunun gelişimi için öncelikli olarak aile, okul ve toplum ortamındaki adil yaklaşımlar önemlidir. Okullarda hukuk eğitimi ise daha çok üst düzeyde, sistemik bir yaklaşımdır ve bu duyguların gelişiminde ilk sıralarda yer almaz. on bir. bir. Özgür ve özerk olmak. iki. Arzuları gerçekleştirememek. üç. Müstakil karar alabilmek. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri bağımsızlık değeriyle ilgili değildir? A. bir ve üç. B. Yalnız iki. C. Yalnız bir. D. iki ve üç. E. bir ve iki. Cevap B. Yalnız iki. Bağımsızlık, özgür ve özerk olmayı, müstakil karar alabilmeyi ifade eder. Arzuları gerçekleştirememe durumu ise bağımsızlık kavramıyla doğrudan ilişkili değildir. Daha çok bir engeli veya kısıtlamayı ifade eder. on iki. Aşağıdakilerden hangisi eğitim, öğretimde kavram öğretiminin sağladığı faydalar arasında yer almaz? A. Karmaşık konuların öğrenimi kolaylaşır. B. Soyut düşünceler somutlaştırılır. C. Ahlaki konular felsefi bir boyut kazanır. D. Bireysel ve sosyal iletişime katkı sağlanır. E. Öğrencilerde problem çözme becerisi gelişir. Cevap C. Ahlaki konular felsefi bir boyut kazanır. Kavram öğretimi, konuların basitleştirilmesi, somutlaştırılması, iletişim ve problem çözme becerilerinin geliştirilmesine katkı sağlar. Ahlaki konuların felsefi bir boyut kazanması, kavram öğretiminin doğrudan sağladığı bir fayda olmaktan ziyade, daha derinlemesine bir analiz ve düşünme sürecinin sonucudur. on üç. Aşağıdakilerden hangisi ahlak ve değer eğitiminde değer analizi yaklaşımına ait görüşlerden biri değildir? A. Sosyal değerlere ilişkin konulara odaklanılır. B. Bilimsel düşünme basamakları kullanılır.
C. Derse açık uçlu sorularla başlanır. D. Davranışın seçiminde öğüt ve talimat verilmez. E. Öğrenci zihinsel yetkinliğe ulaşmış olmalıdır. Cevap C. Derse açık uçlu sorularla başlanır. Değer analizi yaklaşımı, öğrencilerin değerleri rasyonel bir şekilde incelemesini, bilimsel düşünme basamaklarını kullanmasını, öğüt ve talimat vermeden kendi değer yargılarını oluşturmasını ve zihinsel yetkinliğe ulaşmış olmasını gerektirir. Derse açık uçlu sorularla başlama, değer analizi yaklaşımının bir özelliği değildir. Bu daha çok ahlaki muhakeme yaklaşımında kullanılır. on dört. Aşağıdakilerden hangisi pekiştireçler hakkında dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili değildir? A. Olumsuz pekiştirme kesinlikle davranıştan önce verilmelidir. B. Pekiştireç kesinlikle doğru davranışı takip etmelidir. C. Pekiştireçler yerli yerinde kullanılmalıdır. D. Öğrenmede başarı için genel olarak olumlu pekiştireç kullanılmalıdır. E. Birey hangi davranıştan sonra pekiştireç aldığını fark etmelidir. Cevap A. Olumsuz pekiştirme kesinlikle davranıştan önce verilmelidir. Olumsuz pekiştirme, istenmeyen bir uyaranın ortadan kaldırılmasıyla davranışın artırılmasıdır ve bu durum davranıştan sonra gerçekleşir. Pekiştireçlerin doğru davranışı takip etmesi, yerli yerinde kullanılması, olumlu pekiştirecin tercih edilmesi ve bireyin pekiştireç aldığı davranışı fark etmesi önemli hususlardandır. on beş. Aşağıdakilerden hangisi şuur kavramının açıklamaları arasında yer almaz? A. Tanrısal ses. B. Bilinç. C. Anlayış. D. Akli meleke. E. İçe bakış. Cevap A. Tanrısal ses. Şuur, bilinç, anlayış, akli meleke ve içe bakış gibi kavramlarla ilişkilidir. Tanrısal ses ise genellikle vicdan, ilahi rehberlik gibi kavramlarla daha çok bağdaştırılır ve şuurun doğrudan bir açıklaması değildir. on altı. Aşağıdakilerden hangisi adalet kavramının taşıdığı anlamlar arasında yer almaz? A. Ahenk. B. Tarafsızlık. C. Bir şeyin karşılığı. D. Ölçüt. E. Denge. Cevap D. Ölçüt. Adalet, ahenk, tarafsızlık, karşılık ve denge gibi anlamlar taşır. Ölçüt ise daha genel bir kavram olup, adaletin kendisi bir ölçüt olabilir, ancak adaletin taşıdığı anlamlar arasında doğrudan yer almaz. on yedi. Yusuf Has Hacib'e göre ahlaki erdemler aşağıdakilerden hangisiyle birlikte verilmelidir? A. İbadet ile. B. Din ile. C. Sevgi ile. D. Merhamet ile. E. Zıtları ile. Cevap E. Zıtları ile. on sekiz. Adalet, herkesin kendi üzerine düşeni yapması ve kendi payına sahip olmasıdır. Yukarıda yer alan cümle aşağıdaki bilim insanlarından hangisine aittir? A. Farabi. B. Platon.
C. İbn Haldun. D. Aristo. E. Sokrates. Cevap B. Platon. Bu tanım, Platon'un Devlet adlı eserinde adaleti bireyin ve toplumun doğru işleyişi bağlamında herkesin kendi görevini yapması ve hak ettiğini alması olarak açıklamasıyla örtüşmektedir. on dokuz. Canlılar onun sayesinde birbirine yönelir. Manevi bir güçtür. Dostluk, güven ve şefkat gibi duyguların temelinde o vardır. İnsanları kalpten herhangi bir menfaat beklemeden birbirine bağlar. Yukarıdaki cümlede ifade edilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Merhamet. B. Aşk. C. Empati. D. Güven. E. Sevgi. Cevap E. Sevgi. Tanımda belirtilen özellikler sevgi kavramını en iyi şekilde ifade etmektedir. yirmi. Aşağıdakilerden hangisi ahlak ilkeleri için söylenemez? A. Vazifeler ilmi. B. Toplumsal sözleşme. C. Otokontrol sistemi. D. Asgari müşterekler. E. Yazılı ilkeler. Cevap E. Yazılı ilkeler. Ahlak ilkeleri genellikle yazılı olmaktan ziyade toplumsal normlar, değerler, vicdan ve otokontrol gibi unsurlar aracılığıyla şekillenir. Vazifeler ilmi, toplumsal sözleşme ve asgari müşterekler ahlaki ilkelerin farklı yönlerini ifade edebilir. Testi yapmak için videonun altındaki linke, yani Lolonolo'ya tıklayarak kendinizi test edebilirsiniz. Lolonolo ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir.